Muhammedur Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya buneyye inneha in tekun mithqale habbetin min khardalin fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ard ye'ti bihallahu innallâhe latifun habir. Sadakallahul azim. An İbni Abbasin kal kuntu halfen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen fekale ya gulam inni uallimuke kelimatin ihfazillah yahfazk İlâ ahiril hadis. Sadaka Habibullah. Kıymetli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu tuttuğumuz oruçları, kıldığımız teravihleri, yaptığımız ibadat-ı taatimizi dergâh-ı uluhiyetinde her ne kadar bizim amellerimiz kendisine yakışır bir şekilde yapamıyor isek bile kendisine yakışır bir şekilde yapmış gibi Rabbimiz bizlerden kabul eylesin. Kıymetli kardeşlerim, evlatlarımız bizler için eğer yetiştirebilirsek, becerebilirsek dünyanın da ahiretin de bizler için en büyük hazinesidir. Rabbim evlatlarımızı doğmuş olduğu İslam fıtratı üzere yetiştirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Lokman aleyhisselam evladına nasihatte bulunuyor. Ya büneyye, sevgili oğlum, ey oğlum, inneha in tekun miskale habbetin min hardelin. Yaptığın iş bir hardal tanesi ağırlığında bile olsa, fetekun fi sahratin ev fis semavati ev fil ardi, bir kayanın içinde bile olsa, saklansa veya göklerde yahut yerin dibinde de bulunsa, evet, ye'ti bihallah, muhakkak Allah onu açığa çıkarır. İnnallâhe latifun habir. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu her şeyi bilir. O her şeyden haberdardır. Evet. Devamında ayeti kerimelerin Ya büneyye ekimis salah, ey evladım, yavrucuğum, namazını tas tamam dosdoğru kıl.
Ve'mur bil ma'ruf, iyiliği emret. Venhe anil münker, ve kötülükten de nehyet, yani insanlara iyiliği tavsiye et. Kötülükten de nehyet. Bir kardeşini doğru yola davet edeceksin. O kardeşine doğru yolu göstereceksin. Namaz kılmıyorsa namazı tavsiye edeceksin. Oruç tutmuyorsa orucu tutmasını tavsiye edeceksin. Zekat vermiyorsa bunun zekat vermesini tavsiye edeceksin. Yani hulasa ev kardeşlerine, evet, ne yapacaksın? Kardeşlerine iyiliği anlatacaksın. Evet, Rabbimizin razı olduğu amelleri anlatacaksın. Venhe anil münker, ve onları kötülükten sakındıracaksın, nehyedeceksin. Yanlış bir amel yapıyorlarsa, yanlış bir amel işliyorlarsa eğer ne yapacaksın? Onlara karşı koyacaksın. Aman kardeşim, yazık ediyorsun, gençliğine yazık ediyorsun, bedenine yazık ediyorsun. Yani bu hatayı, bu yanlışı yapma. Güzel bir uslup ile, güzel bir dil ile, yani İslam'ı öyle bir anlatacağız ki kıymetli kardeşlerim, iyiliği anlatırken de çok yumuşak olacağız. Kötülükten nehyederken de çok ne yapacağız? Yumuşak olacağız kıymetli kardeşlerim. Ey kardeşim, işte yaptığın iş güzel değil. Niçin işte orucunu tutmuyorsun? Rabbimiz bak ayeti kerimede sizden daha öncekilere farz kıldığım gibi sizlere de farz kıldım orucu buyuruyor. Rabbimiz bize orucu farz kılmış. Hem bu beden için, bedenin sıhhati için de iyidir. Oruç tut, sıhhat bul buyuruyor büyüklerimiz. Ey kıymetli kardeşim, sen de orucunu tut, sen de namazını kıl. Ondan sen de güzel bir Müslüman gibi, Rabbinin razı olduğu bir kul gibi, Habibine yakışır bir ümmet gibi amel et diye böyle güzel bir uslup ile karşındaki kimseyi de kırmadan ne yapacaksın? Onun yapmış olduğu işten onu uzaklaştıracaksın. O an kötü bir amel işliyordur. O an yanlış bir şey yapıyordur. Sen ne yapacaksın? O kardeşini öyle yumuşak bir dil ile, <laughs> öyle güzel bir dil ile o kardeşini o işten men edeceksin ki işte o zaman venhe anil münker, yani kötülükten nehyetmiş olacaksın. Vasbir devamında ayeti kerimede. Vasbir ala ma esabeke. Evet, sana musibet, yani isabet eden her musibete sabret. Yavrusuna Lokman aleyhisselam ne yapıyor? Vasiyette, tavsiyede bulunuyor.
Yani senin başına bir musibet, bir bela gelecek. Çünkü Rabbimiz ne diyor? Muhakkak sizi imtihan edeceğim. Açlıkla, korkuyla, ondan sonra hastalıkla veya herhangi bir şey ile, herhangi bir şey ile Rabbim diyor ki sizleri elbette muhakkak imtihan edeceğim. Kıymetli kardeşlerim, yani küçük veya büyük illa musibetler, illa belalar, Allah muhafaza eylesin. <coughs> Yani illa bir imtihanla ne olacağız? Müptela olacağız. Lakin ne diyor? İşte buna sabret. İmtihanlara, başına gelene sabredeceksin. İnne zâlike min azmil umur. İşte bunlar kararlılık gerektiren işlerdir. Bu işlerde sebat göstermek lazım. Kıymetli kardeşlerim, bu işlerde <coughs> kararlılık <laughs> göstermek lazım. Yani <coughs> namazını dost dost doğru kılacaksın. İyiliği anlatacaksın, tavsiye edeceksin. Kötülükten nehyedeceksin. Başına gelen musibetlere sabredeceksin. Bunları da bir istikamet üzere yapacaksın. Kararlılık ile yapacaksın buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim. Devamında, ayeti kerimenin devamında aynı şekilde devam ediyor. Lokman aleyhisselam evladına tavsiyede bulunmaya devam ediyor. Ve la tusa'ir haddeke linnâs. Sakın gurura kapılarak insanların arasında burun kıvırarak, yani ondan sonra burun kıvırma, gurura kapılarak insanlara burun kıvırma, burun ucuyla konuşma insanlara, aşağıdan yukarıdan aşağıya bakarak insanlarla konuşma. Evet, hangi seviyede insan ile konuşacaksan o seviyeye ineceksin ki ona bir şey anlatabilesin, ona bir şey verebilesin kıymetli kardeşim. Evet, devamında ve la temşi fil ardı meraha, yeryüzünde de yani gururlanarak, çalımsatarak evet yürüme. İnna Allah la yuhibbu kulle muhtarin fahur. Muhakkak Allah Celle Celaluhu yani gurura kapılanı, kendini beğeneni, evet kendini beğenen kimseyi sevmez. Kıymetli kardeşlerim, şeytan aleyhilâneh ne için şeytan oldu? Kendini beğendiği için. Eba ve istekbara ve kâne minel kafirin diyor. Biz işte meleklere emrettik Adem'e secde edin diye.
Hepsi secde ettiler. İblis secde etmedi diyor. Eba ve stekbara, kibirlendi, böbürlendi ve kâne minel kafirin. Ve kafirlerden oldu. Yani bu ayeti kerimeye göre İblisin kafir olmasının sebebi neymiş kıymetli kardeşlerim? Bunun sebebi kibirlenmesi, böbürlenmesi. Ben ateşten, sen beni ateşten yarattın. Onu topraktan yarattın. Ateş topraktan daha üstündür. Ben nasıl secde ederim ona diye ondan sonra ne yapıyor? Asilik yapıyor, kibirleniyor, böbürleniyor ve kainatın en fena insanı oluyor. En fena varlığı, affen, en fena varlığı oluyor. Rabbim şerrinden bizleri muhafaza eylesin. Ve devam ediyor tavsiyeler. Kıymetli kardeşlerim, Lokman Aleyhisselam evladına tavsiye etmeye devam ediyor. Ve diyor ki: وَقْسِدْ ف۪ي مَشْيِكَ وَغْضُضْ مِنْ أَصْوَاتِكَ. Yürüyüşünde ölçülü ol. Bak, yürüyüşünde ölçülü ol. Öyle dağınık elin kolun. Müslüman adam öyle bir itidal, öyle bir güzel bir böyle oturuşu, kalkması, ondan sonra yürümesi, yemek yemesi, su içmesi, konuşması o kadar güzel, düzgün olmalı ki. Yani İslamiyet sadece bizim sözümüze, içimize değil, sadece bizim kisvemize de değil. İslamiyet'in bizim bütün hareketimize yerleşmiş olması lazım. Yani bizim yürüyüşümüz dahi bir Müslümana ne yapmalı? Hoşnutluk vermeli. Yani mutlu etmeli. Güzel bir Müslüman gördüğü için mutlu olmalı. Böyle bir yürüyüşümüzün olması lazım kıymetli kardeşlerim. Ne dedik devamında? وَغُلُظْ min esvatik. Sakın sesini yükseltme. Sesini yükseltme. Yürüyüşünde ölçülü ol. Sesini yükseltme. Evet. İnne enkeral esvat. Evet, muhakkak ki yani seslerin en çirkini, çok özür dileyerek söylüyorum ayet-i kerimede. Lesavtul hamir, himarların, evet himarların sesidir, himar sesidir buyuruyor Rabbimiz kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu tavsiyeler bizler için de birer tavsiyedir. Yani namazlarımızı dosdoğru kılmamız, zekatlarımızı tas tamam vermemiz, ondan sonra yani iyiliği anlatıp kötülükten nehyetmemiz, bir musibet başımıza geldiği zaman Allah Celle Celaluhu bizleri bir musibet ile imtihan ettiği, müptela ettiği zaman da ona sabretmek. <clears throat> Böbürlenmeden, gururlanmadan, <laughs> burun kıvırmadan yürümek, insanlara burun kıvırmadan insanlarla konuşmak. Ondan sonra Yani yeryüzünde düzgün ölçülü yürümek, sesimizi yükseltmemek ve bunlar hep bizler için edep, bunlar bizler için örnektir kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bunlardan örnek çıkarabilmeyi bizlere nasip eylesin. Yani bunlar bizim evlatlarımıza anlatacağımız, tavsiye edeceğimiz şeylerdir kıymetli kardeşlerim. Bizim bir evladımız buluğ çağına erene kadar, yani Allah Celle Celaluhu'nun indinde yapmış olduğu her şeyden mükellef olmaya başladığı ana kadar biz anne baba olarak bu evlatlarımıza dini mubin İslam'ın muktezası neyse hepsini anlatmamız lazım. O evladı İslam ile donatmamız lazım. O evladı kendimiz için dünyada da ahirette de hazine olacak şekilde İslam'ın gerektirdiği gibi onu yetiştirip o hale, o vasfa hem bedenen hem ruhen o vasfa getirmemiz lazım kıymetli kardeşlerim. O ana kadar her şeyinden anne baba olarak bizler mesulüz. O andan sonra kıymetli kardeşlerim artık yapmış olduğu iyi veya kötü amellerden kendisi mesuldür. Biz onu güzel bir evlat olarak yetiştirmemiş olur isek, biz onu kötü bir evlat olarak yetiştirmiş olur isek kıymetli kardeşlerim, o dünyada da ahirette de bize musibet getirecek. Allah muhafaza eylesin. Ama bizler onu ayetullah'a, sünnetullah'a uygun bir şekilde yetiştirir isek, anlatırsak. Kıymetli kardeşlerim, bu sadece anlatmakla olmuyor. Şimdi çok böyle yaş aralıkları var biliyorsunuz. 2 yaştan sonra bir çocuğa artık anlatılmaz hemen. Yani 2 yaşındaki bir çocuğa anlatılmaz. 2 yaşındaki bir çocuk senin yaşadığını görecek. 3 yaşındaki bir çocuk senin yaşadığını görecek. Kıymetli kardeşim, evvela biz bu İslam'ı, yani Rabbimizin ayeti kerimelerini, Resulullah'ın sünnet-i seniyyesini hayatımıza ruhen, bedenen tatbik edeceğiz ve bizim evladımız da bunu görecek. İşte o zaman evladımız ne yapacak kıymetli kardeşlerim? Yaşayacak ve belli yaşa geldiğinde, buluğ çağına gelmiş olduğunda o da bir Müslüman gibi mükellef olmaya başladığı andan itibaren İslam'ı çok güzel yaşayacaktır. Çok güzel kazanacaktır. Elhamdülillah bizler de dünyada da ahirette de kazanacağız. Rabbim bizlere kazananlardan eylesin bizleri. Evet. An İbni Abbas kal, İbni Abbas'tan rivayet edilmiştir. Kuntu halfe nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem yevmen. Bir gün Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bineğe oturmuş. Ben de arkasında oturmuşum. Gidiyoruz diyor. Fekal, bana şöyle buyurdu. Ya gulam, ey evladım. <clears throat> İnni uallimuke kelimatin. Ben sana birkaç söz öğreteceğim. Birkaç, yani bazı sözler öğreteceğim bu. İhfezillah yahfezke. Allah'ın hakkını koru ki o da seni korusun. İhfezillah tecidhu tücahedek. Tücaheke. İhfezillah tecidhu tücahek. Allah'ın hakkını koru, onu hep yanında bulasın. Koru ki Allah'ı da hep yanında bulasın. İzâ se'elte fes'elillah. Bir şey isteyeceksen Allah'tan iste. Başkasından isteme. Ve izesta'ante festa'in billah. <coughs> Birinden yardım isteyeceksen Allah'tan iste. Ve'lem, bil ki ennel ummete lev ictema'at ala en yenfa'uk. En yenfa'uke bir şey. Ve'lem ennel ummete lev ictema'at ala en yenfa'uk bir şey. Şunu bilmelisin ki bütün varlık alemi bir konuda <coughs> senin yararına, yani senin yararına bir şey yapmak istediği için yani toplanırlarsa, evet, lem yenfa'uk illa bir şeyin, yani sana hiçbir ondan sonra fayda veremezler. Kad keteballahu lek. Ancak Allah senin için yazarsa, yani bütün insanlık, herkes senin için toplansın, sana iyi faydalı bir ondan sonra iş yapmak için toplansalar, eğer Allah Celle Celaluhu bunu yazmış ise ne olabilir? Ancak o zaman sana destek verebilirler. Toplanmış, ne için toplanmışlarsa onu yapabilirler ancak senin için. Evet. Devamında ve in istema'u, toplanırlarsa ala en yedurruk, yani sana bir şeyin, sana bir zarar vermek için toplanırlarsa lem yedurruk illa bir şeyin, sana hiçbir şekilde zarar veremezler. Kad keteballahu aleyk, eğer Allah Celle Celaluhu senin aleyhine bu şeyi yazmadıysa, izin vermediyse. <clears throat> Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz yaptığımız bütün amellerimizi, ibadat-ı taatimizi kabul eylesin. Kendisine yakışır bir kul, Habibine yakışır bir ümmet ve bütün Müslümanlara faydalı olacak bir Müslüman olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Evlatlarımızı hem dünya hem de ahiret sermayesi bilerek onları ona göre yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Evladımızın dünya kariyerini düşündüğümüz kadar, yani benim bu evladım Benim bu evladım dünyada doktor olacak, mühendis olacak, işte şöyle olacak, ayakları üstünde duracak. Bu kariyerinden çok kıymetli kardeşlerim, bizlerin evlatlarımızın ahiret kariyerini düşünmemiz lazım. Ahiret rütbesini düşünmemiz lazım. Rütbelerin en büyüğü ilim rütbesidir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kıymetli kardeşlerim, bu ilim rütbesiyle evlatlarınızı rütbelendirdiğiniz zaman ahiretteki en büyük rütbeleri vermiş olursunuz. Kariyerini en üst makamlara çıkarmış olursunuz. Mevkilere çıkarmış olursunuz. Resulullah'a komşu etmiş olursunuz ki bundan da büyük bir mükafat, bundan da büyük bir rütbe yoktur. Rabbim rütbelerin en büyüğü olan ilim rütbesini bizlere nasip eyleyip ve bununla beraber amel etmeyi ve bununla beraber kıymetli kardeşlerim bunu Müslümanlara anlatmayı, tebliğ yapmayı, iyiliği anlatıp kötülükleri nehyetmeyi bizlere nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Hayırlı iftarlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.